Gelin hep birlikte burçların uyumlarını inceleyelim. Koç burcu. Koç burcu aşk hayatında oldukça enerjik, ateşli ve hareketlidir. Koç burcu Yay burcu ile inanılmaz ve muhteşem bir çift oluşturur. Sosyal medyada en çok kıskanılacak çiftlerden biri olabilirler. Her ikisi de ateşli ve heyecanlıdır. Birbirlerini bulduklarında bu beraberlik kolay kolay sona ermez. Ancak tek bir sorunları olabilir. O da Koç burcunun kıskançlığı. Çünkü yay özgürlüğüne çok düşkündür. Bunu aşabilirlerse muhteşem bir çift olarak her ortamda gıpta ile bakılırlar. Koç burcu, İkizler burcu ile de çok büyük bir aşk yaşayabilir. İkizler burcu çok hareketli ve enerjiktir. İkizlerin bu özellikleri Koç'u ona aşık edecektir. Ancak Koç burcunun kıskançlıkları ikizleri biraz yorabilir. Koç burcu İkizler burcunu tanıdıkça onun o bıcır bıcır konuşkan eğlenceli yapısı Koç'u ikizlere hayran bırakacaktır. Koç kıskançlıklarını kontrol edebilirse muhteşem bir çift sonsuza dek birlikte olabilirler. Boğa burcu. Bakalım Boğa burcu en çok hangi burçlarla anlaşabilir? Boğa burcu kendisi gibi boğa burçları ile çok iyi anlaşabilir. Her ikisi de boğa olduğu için birçok alışkanlıkları ve özellikleriyle ortak pek çok noktaları vardır ve bu durum onlar için paha biçilemez. Her ikisi de ateşli ve cinselliğe düşkündür ve aileye çok fazla önem verirler. Birbirlerine her konuda destek veren bu çift uyum içerisinde bir ömür yaşayabilir. Boğa burcu ve Terazi burcu da işte ömür boyu sürecek muhteşem bir aşk için gerekli iki kişi diyebiliriz. Boğa burcu Terazi burcuyla da çok iyi anlaşır. Boğa burcu Terazi burcunu görür görmez etkilenebilir. Terazi burcunun zerafeti ve eğlenceli yapısı Boğa burcunu ona aşık edecektir. Boğa burcunun ateşli ve güvenilir yapısı da teraziyi ona bağlayacaktır. Aralarında ateşli ve muhteşem bir ilişki oluşabilir. İkizler Burcu. İkizler Burcu bakalım en çok hangi burçlarla uyum içerisinde yaşayabilir? İkizler Burcu onu kıskanmayacak ve özgür bırakacak olan Terazi Burcu ile özgür, doyasıya bir aşk yaşayabilir. Onlar uyum içerisinde ayaklarını yerden kesercesine hareketli, eğlenceli, özgür bir aşkın içerisinde bulabilirler kendilerini. Her ikisi de değişken, hareketli, sosyal hayata düşkün ve özgürlükten yanadırlar. Bu yüzden bir araya geldiklerinde kolay kolay ayrılamazlar. İkizler Burcu ayrıca Kova Burcu ile de çok mutlu olabilir. Her ikisi de zeki ve pratiktir. Birbirlerini çok iyi anlarlar ve uyum da sağlayabilirler. Her ikisi de hareketlidir ve özgürdür. Kova burcunun zekası ikizleri çok etkiler. İkizlerin ise çekin, çekici ve konuşkan yapısı Kova'yı ona aşık eder. Cinsel uyumları da olacağı gibi bir ömür çok mutlu olabilirler.
Yengeç burcu. Bakalım Yengeç burcu en mutlu hangi burçta olabilir? Yengeç burcu Akrep burcu ile muhteşem bir çift olabilir. Her ikisi de hassas, kıskanç, ateşli ve kuşkucudur. Birbirleriyle çok ortak noktaları vardır aslında. Cinsel olarak birbirlerini çok mutlu edebilirler. Her ikisi de su grubu olan bu iki burç kalben birbirlerine her daim anlayan insanlar olacaklardır. Her ikisi de tutumlu ve duygusaldır. Yani ortak noktaları çok fazladır bu ikilinin. Çok uzun yıllar bir arada yaşayabilirler. Yengeç burcu ayrıca Balık burcu ile çok uyumlu bir çift olabilir. Her ikisi de uzun ve duygusal sohbetlerden çok hoşlanırlar. Balık burcu hassas ve alıngandır. Yengeç burcu da empatisi yüksek olduğu için onu her daim anlayacaktır. Cinsel olarak her ikisi de duygusal ve ruhen birleşmeye önem verdikleri için yatakta birbirlerini çok mutlu edeceklerdir. Muhteşem ve uyumlu bir çift olarak herkesi kıskandırabilirler. Aslan burcu. Aslan burcu bakalım en çok kiminle mutlu olabilir? Aslan burcu Terazi burcu ile çok mutlu, ateşli bir birliktelik yaşayabilir. Her ikisi de lükse, gösterişe ve kaliteye düşkündür. Ateş grubu olan Aslan burcunu hava grubu olan Terazi burcu aynı havanın esintisiyle ateşi harlaması gibi Aslan burcunu yükseltir, ateşini harlar. Yatakta da çok uyumlu olacak bu çift bir ömür boyu çok mutlu olabilirler. Aslan burcu ayrıca Koç burcu ile de çok uyumlu bir çift olabilir. Birbirlerini ilk gördükleri anda çekebilirler. İkisi de ateş grubu burcudur ve çok tutkuludur. Her ikisi de cinselliğe ve ten uyumuna önem verirler. Aslında onları birbirlerine en çok bağlayan şey ten uyumu diyebiliriz. Her ikisinde de lider ve yönetici özellikleri zaman zaman sorunlar yaşamasına neden olsa da ten uyumundan ve birbirlerine o ateşli hallerinden vazgeçemezler. Başak Burcu. Başak Burçları ise bakalım hangi burçlarla en çok mutluluğu yakalayabilir? Başak Burcu su grubundan olan Yengeç Burcu ile çok uyumlu bir çift olabilir. Suyun toprağı beslemesi gibi Yengeç Burcu Başak Burcu'nu besleyecektir. Yengecin duygusal, ılımlı ve ailesine düşkün yapısı Başak Burcu'nu etkiler. Frekansları her daim tutar. Biri mantığı, diğeri ise duygularını dinleyen bu çift birbirlerinin eksiklerini tamamlayan ve zamanla birbirlerinden asla vazgeçemeyen bir çift olabilirler. Başak Burcu ayrıca Akrep Burcu ile çok iyi anlaşır. Akrebin zeki oluşu ve sezgilerinin güçlü oluşu Başak Burcu'nu fazlasıyla etkiler. Başak Burcu, Akrep Burcu'nun cinselliğe olan düşkünlüğünden de etkilenecektir. Her ikisi de detaylara önem verdikleri için birbirlerini çok iyi anlayabilirler. Küçük sorunlar yaşasalar dahi birbirleri için bir ömür boyu çok güçlü devam eden bir ilişki sürdürebilirler.
Terazi burcu. Terazi burcu bakalım en çok hangi burçlarla uyumlu bir şekilde yaşayabilir? Terazi burcu Aslan burcu ile ateşli bir aşk, bir birliktelik yaşayabilir. Hava grubundan olan terazi, ateş grubundan olan aslanın ateşini artıracaktır. Çift aralarında büyük bir tutkuyla cinselliğin ön planda olduğu bir ilişki yaşayabilirler. Terazi, aslanın istediği ilgiyi her zaman gösterecektir. Terazi burcu ayrıca İkizler burcu ile de çok güzel bir çift olabilir. İkizler burcu Terazi burcunu kıskanmayacak ve onu özgür bırakacaktır. Özgürlükten ve kıskanmaktan, kıskanılmaktan hoşlanmayan terazi için İkizler burcu bulunmaz bir nimettir. Onlar kendilerini ayaklarını yerden kesilircesine hareketli, eğlenceli, özgür bir aşkın içinde bulacaklardır. Her ikisi de değişken, hareketli, sosyal hayata düşkün ve özgürlükten yanadır. Bu yüzden bir araya geldiklerinde kolay kolay birbirlerinden vazgeçemeyeceklerdir. Akrep burcu. Akrep burcu bakalım en çok hangi burçlarla uyumludur? Akrep burcu kendi gibi su grubundan olan Yengeç burcu ile mükemmel bir ilişki yaşayabilir. Akrep burcu Yengeç burcunun romantik ve duygusal yönlerinden çok etkilenecektir. Yengeç burcu empati yeteneği yüksek, duygusal, duyarlı ve kıskanç yapısı ile Akrep burcunun aradığı kişidir aslında. Aralarında cinsel olarak ateşli bir uyum içerisinde olacakları bu çift birbirlerini kıskançlıktan boğmamak şartıyla muhteşem bir ilişki yaşayabilirler. Akrep burcu ayrıca Boğa burcu ile de çok iyi anlaşabilir. Her ikisi de ihtiraslı ve ateşlidir. Her ikisi de ilişkiyi sonuna kadar sahiplenmek ister ve her ikisi de ilişkide güven arar. Boğa akrebin kuşkucu yanını verdiği büyük güven ile bitirecektir. Her ikisi de cinselliğe düşkün olan bu çift yatakta da çok iyi anlaşabilirler. Aralarında büyük bir aşk ve uyum olabilecek bu çift bir ömür çok mutlu olabilir. Yay burcu. Yay burcu bakalım en çok hangi burç ile uyum içerisinde anlaşabilir? Yay burcu ve hava grubundan olan Kova burcu ile büyük bir uyum içerisinde olabilir. Her ikisi de hareketli ve enerjiktir. Hayata bakış açıları neredeyse aynıdır. Aynı şeylerden hoşlanır, hayattaki öncelikleri de aynıdır. Birbirlerini neredeyse hiçbir konuda yormazlar. Dışarıya dönük yapıları ve özgür ruhları birbirlerine hitap eder. Birbirlerini gördükleri anda aynadan bir yansıma gibi kendi gibi bir insanla karşılaştıklarını anlarlar ve bir ömür çok mutlu olabilirler.
Yay burcu ayrıca ateş grubundan Koç burcu ile de müthiş bir uyum yaşayabilir. Sosyal medyada en çok kıskanılan ve konuşulan çift olma ihtimalleri çok yüksektir. Her ikisi de ateşli ve heyecanlıdır. Birbirlerini bulduklarında bu beraberlik kolay kolay sona ermez. Ancak tek bir sorunları olacaktır. O da Koç'un kıskançlığı. Çünkü Yay burcu özgürlüğüne çok düşkündür. Bunu aşabilirlerse her ortamda gıpta ile gösterilecek ender çiftlerden biri olabilirler. Oğlak burcu. Bakalım Oğlak burcu en çok hangi burç ile uyum içerisinde yaşayabilir? Oğlak burcu Boğa burcu ile çok uyumlu bir çift olabilir. İkisi de mantık insanıdır. İkisi de kendi aklını beğenir ancak hayata aynı pencereden bakıyorlarsa işte bu iki mantık insanı çok ama çok iyi anlaşırlar. Uzun ömürlü beraberlik yaşayabilirler. Hayata duygu değil mantıkla baktıklarından aynı kararları alabilirler. Bu beraberlikte ön planda saygı olacaktır ve kaliteli uzun bir beraberlik yaşayabilirler. Oğlak burcu ayrıca Başak burcu ile çok uyumlu bir beraberlik yaşayabilir. Hatta onlar mükemmel bir çift olabilirler. Bazen akıl savaşı verseler bile tutkuyla birbirlerine bağlıdırlar. Çünkü onların paylaşabilecekleri ve ortak noktaları o kadar çoktur ki bir ömür birlikte yaşasalar da yapacakları bitmez. Bu ikilinin iletişimini her daim çok kuvvetli bir şekilde yıllar içerisinde birbirlerini daha çok severek ve sayarak birlikte olduklarını görebilirsiniz. Kova burcu. Bakalım Kova burcu en çok hangi burç ile uyumludur? Kova burcu İkizler burcu ile ayakları yerden kesilircesine bir ilişki yaşayabilirler. Baştan sona heyecan, tutku ve aşkın bulunduğu hareketli bir ilişki yaşayabilirler. Bu iki zeka küpü insan bir araya gelince beyin fırtınası yaşanacak bir ilişki içerisinde bulabilirler kendilerini. İkisi de hava grubundan olan bu çift ani değişimlerinde birbirlerini anlayışla karşılayacaklardır. Kova burcu ayrıca Yay burcu ile çok iyi anlaşabilir. Her ikisi de özgürlüğüne düşkün bu iki burç birbirlerinin özel hayatlarına girmeden uyum içerisinde yaşayabilirler. İkisi de sosyal çevresiyle meşgul olan ve gezmeyi ve dolaşmayı çok seven, dış dünyayı seven bu ikili birbirlerine çok uyum sağlayabilirler. Bu çift birbirlerine çok benzer özelliklere sahiptirler. Her ikisi de hiçbir şeye aldırmaksızın yeni keşifler peşinde koşabilirler ve birbirlerini kısıtlamazlar. Hem birbirlerini hem de e, kendi özel yaşam alanlarını müdahale etmeden birbirlerine büyük anlayış göstererek birlikte çok eğlenceli, hareketli ve tutkulu bir aşk yaşayabilirler. Balık burcu. Bakalım Balık burcu en çok hangi burçlarla uyum içerisinde yaşayabilir?
Balık burcu Yengeç burcu ile mükemmel bir çift olabilir. İşte iki duygusal ve hayatta duygu ile iç sesiyle yaşayan bu çift birbirlerini bulduklarında muhteşem bir çift olabilirler. Bu çift neredeyse konuşmadan anlaşabilir ve birbirlerine karşı inanılmaz bir çekim içerisinde olabilirler. Onlar diğer burçlardan farklı olarak duygusal çok başka bir dünyada yaşarcasına uyum içerisinde büyük bir aşkla uzun yıllar yaşayabilirler. Aralarında cinsel uyumun da yüksek olacağı bu çift yatakta da duygusal ve romantik olacaktır. Balık burcu ayrıca Oğlak burcu ile uyumlu bir beraberlik yaşayabilir. Balık burcu duygusal, Oğlak burcu ise mantıksal hareket eder. Puzzle'ın iki ayrı parçası gibi birbirlerini tamamlayabilirler. Oğlak'ın yaşamdaki amacı başarılı olmaktır. Mantık çerçevesinde hayatı planlar, balık ise bunu kabul eder. Onun tek istediği güvenilir bir liman ve Oğlak burcu da bu limanı, bu güveni ona verecektir. Zaman içerisinde birbirlerine olan bağları artabilir ve uzun yıllar birlikte bir, mutlu ve huzurlu yaşayabilirler.